Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz. Among Us arkadaşlar benim son zamanlarda oynamayı en çok sevdiğim oyun. Sesi yükselttim. Arkadaşlar bugün Among Us oynuyoruz. Aramızdaki haini bulmaya çalışacağız. Belki bu hain biz olabiliriz. Bizim ismini koyduğumuz vampir köylü kasabalı oyununun aynısı arkadaşlar. Dilerseniz hemen başlayalım. Online'a tıklıyorum. Ortadakine bastığımda beni odalara yönlendiriyor. Ben de bu 33G'yi seçtim. Ben buradan renk seçecektim ama rengimizi almışlar. Olsun, oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım aramızdaki hain kimmiş? Acaba hain biz mi olacağız? <gasps> Arkadaşlar imposter ben oldum. İnanamıyorum. Arkadaşlar bakın, şimdi ben görev yapıyormuş gibi yapacağım. Buraya ilk başta geleni keseceğim arkadaşlar. Şöyle görev yapıyormuş gibi şöyle araya geçeyim. Burada biraz bekleyeceğim. Bakalım buraya biri gelecek mi? Bekliyorum arkadaşlar. Nasıl olur? Ben imposter oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birini kestim hemen. Onu raportladım. Benden şüphelenmelerini istemiyorum arkadaşlar. Nerede olduğunu sorarlarsa ben cevap vermeyeceğim. Birbirlerini yesinler arkadaşlar. Bakalım bana bir şey derlerse ona göre ben sazan gibi zıplarım. Arkadaşlar ben hakime vereceğim biliyor musunuz? Orange demiş. Kırmızıya vereceğim ben. Beni suçlamasın. Ben de ona verdim. Bu maç olmadı. Go to pink diyecektim bu. Aa, kırmızı atıldı. Ama imposter o değil, benim imposter. Bu sefer daha dikkatli oynayacağım. Biraz önce heyecanlandım arkadaşlar. Şurada görev yapıyormuş gibi adminden hemen Kafeteryada 3 kişi. Storage'de bir, Medbay'de bir, adminde ben varım. Tamam arkadaşlar. Şimdi hemen bir... Ah, ne oldu? Ha. Bir dakika arkadaşlar, tamam. Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Buraya gelip şöyle sabotaj yapacağım. Olamaz, olamaz deyip onu orada kesecek. Aa, yaptılar. Neyse ben de bir göz atayım. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar tek imposter benim, birini kesmem lazım. Vallahi bu koridorda kesemem. Şöyle bir yere biri gelirse öyle keserim. Orada bekleyemem. Şüphelenirler benden. İlk işte onları kesemem. Şöyle geleyim, sanki bir görevim varmış gibi. Burada görev yok. Şimdi olur görev. Görev yapıyorum ben. Ay, onu alamadım. Kaçabilirdim. Arkadaşlar şimdi ben burada saklanıyorum. Buradakini görürlerse arkadaşlar benim olduğumu anlamayacaklar. Evet. No, ben değilim. Ben hemen siyaha veriyorum. Beni suçladılar. Ben de onları suçlayacağım. Beni atmış olmasınlar. <gasps> Beni attılar. Arkadaşlar. Maalesef. Olmadı ya. Yapamadık. Aa, pembe olmuşuz. Güzel bir renkmiş aslında, evet. Arkadaşlar böyle şeyler olur. Heyecanlanmadan oynamanız lazım. Ben biraz önce ilk defa oynadığım için dedim acaba yapamaz mıyım filan. Ama siz sakın koridorlarda ya da arkanızda biri varsa sakın kesmeyin. Ben arkamda pembe ile siyahın olduğunu göre göre kestim arkadaşlar. Bu arada şu anda pembe benim. Diğer maç ben tabii ki de turuncuydum. Evet, bakalım 10 kişi olmasını bekliyoruz.
Tamam, artık başlayabiliriz arkadaşlar. Başlayabiliriz. Ah, gitti biri. Böyle neyse, 9 kişi oynayacağız bu sefer. Crewmate benim. Arkadaşlar söyleyeyim, ben mordan şüphelendim. İçime doğdu. Ben onu takip edeceğim. Ay şurada görevimi yapayım ben. Of. Kesin mor. Kesin. Arkadaşlar mor bence içime doğdu ya. Sizce de içime doğmuş olamaz mı? Olamaz demeyin. Benim burada kesebilir. Kesmedi. Kesmedi beni arkadaşlar. Orada kesip kaçabilirdi. Pardon. Evet, şurada görevlerim var. Arkadaşlar boş verin. Crewmate olduysanız görevlerinizi yapın. Muhtemelen öyle kazanırsınız zaten. Hep öyle oluyor. Şimdi elektrik görevini yapacağım. En zor. Ah şu bidonu. O 3 kişi gitmiş. Mor hala duruyor. Ben crewmate değilim. Aramızda 5 kişi arkadaşlar. Pardon. Evet, 5 kişi. 5 kişiden birisi imposter. Şuraya. Pardon. Where? Nerede? Where? Nerede buldun? Saçma sapan bir cevap veren de yok. Serap him. You. Sen Türk müsün diyecektim. Bu arada arkadaşlar Buğla olacaktı. Serap'a veriyorum ya. Serap'a verdim. İnşallah günahını almamışımdır. Bunu atladık. Hala imposter yok. Elimizde yeterli delil yok arkadaşlar. Şurada görevimi yapayım, yapamamıştım. Hadi yapın arkadaşlar. Bakın bir elektriğimizi kesiyor. Ben burada ölebilirim. Pardon. Bu niye böyle? Ha? Ne yaptım be? Arkadaşlar bu imposter. Arkadaşlar sizce lacivert imposter mıydı? Hı?
Serap. Serap imposter. Arkadaşlar gördünüz mü, orada tek başına durdu. Ayrıca orada bekliyordu ve tam o anda kapı kapandı. Kapıyı o şekilde de kapatmış olabilir. Ben de duyuyorum kapıyı kapatırken çünkü. Arkadaşlar Serap olabilir. Serap'ı takip edeceğim. Takip ettiğim anda keşke yanımda biri olabilse. Çünkü arkadaşlar beni öldürebilir. Şunu yapalım. Ayrıca bunun üstüne iki kere tıklayınca da aynı yerine geliyormuş zaten. Ben de ay bu çok zor ya. Hiç sevmiyorum bunu. Evet. Tüyoları da verdik size arkadaşlarım, canlarım. Oh. <clears throat> Arkadaşlar orada kim vardı? Gongon vardı. Serap yoktu. Kesin Gongon. Brown. Serap Türk. Ay bakalım kim? Serap mıydı o, bu muydu? Gongon muydu? Hii. Arkadaşlar Serap'mış. Şüphelenmiştim. Başında demedim mi arkadaşlar? Size başında dedim Serap diye. Serap dedim. Bu arada ben maçın yöneticisi oldum. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yönetici benim. Son bir maçımı atacağım arkadaşlar. Sonra hemen oyunu bitireceğim. Serap'tan şüphelendim. İçime doğan o şey beni yanıltmadı. İlk başından beri Serap'tan yana oyumu kullanmalıydım. Ama Türk diye ona şans verdim. Ama Türk'ün de dostu bazen Türk olmuyormuş arkadaşlar. Hadi maça geçelim. Arkadaşlar evet, maça geçiyoruz. Ne? Şaşırdık mı? Hayır. Bakalım imposter kim? Bu sefer mor değil bence, Z değil. Arkadaşlar dediğim gibi içimi bazen doğuyor. Bakın 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Allah Allah. 1, 2. <laughs> Onu 3 kere yapınca sanki oluyordu diye biliyorum. Ondan öyle denedim.
Ha, yukarıdaymış. Tamam, yukarı gidelim. Ah, siyahı öldürmüşler. Hayır. Ben bulmadığım için cevap vermiyorum. Alakasız bir şey yazdı birisi. Maybe orange. What? Ay pardon. What yani. Doğru düzgün de yazabilsem. What? Neden? Ne? Arkadaşlar bu beni suçladı kesin Fox. Imposter Fox. Beni suçladığına göre arkadaşlar Brown'dur yani. Bakın benden bahsetti biraz önce. Maybe orange dedi. Tamam, atladık. Arkadaşlar onu takibi alıyorum arkadan arkadan, tamam mı? Şöyle şuradan gitti. Herkes oradan gitti, ben buradan gideceğim. Kesin beni öldürecek. Yeşilse arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? İlk başta oyun başında söylemedim ama dedim ki acaba içimden yeşil olabilir. Evet, gidelim. Burada var. Gidelim de. Burada var bir tane bir tane. Pembeyi pembeye, kırmızıyı kırmızıya. Biri geldi beni öldürebilir. Hazırlıklı olayım. Yok, tamam. Adı da imposter'mış. Ama bunun adıyla ne alakası var? Her adını imposter koyan imposter abi. Ona bakmayın. Ne yaptı orada? Pembeyi öldürmüşler. Değişik bir şey yazan pembeydi. Burada bir Paisley var. Bir de açık yeşil Bremin var. Imposter var. Ben bu üçünden şüpheleniyorum arkadaşlar. Açık yeşil, sarı, koyu yeşil. Bir de Fox. Tamam. Sarı yerine Fox'tan şüpheleniyorum. Bence Fox. Çünkü niye arkadaşlar? Beni suçladı. Fox beni suçladı yani. Benimle hiçbir alakası yokken beni suçladı. Ben arkadaşlar Fox'a verdim oyumu. Canımın istediği kişiye veririm. Ben Fox'tan da şüphelendim zaten. Fox bence. Telefonda koydum. İki kişi Fox'a verdi, bir de ben verdim. Oldu 3 galiba. Kimse atılmadı. Şurada, ay pardon.
Mor, pembe, kırmızı. Acaba herkes beni mi izliyor? Bu Fox gene şeye basacak gibi. Beni öldürecek. Beyaz ölürse arkadaşlar Fox'tır. Beyaz arkadan izleyip arkasından gitti. Beyazı göze koyduysa. Bak. Şöyle izleyeyim ben. Sadece bir kişi impostor olabilirdi bu maç. Anlamadım. Siz anladınız mı? Z de ortalıkta geziyor. Şimdi nerede kim nerede? Ha, sarı ölmüş. Imposter değil mi? Gerçi ondan şüphelenmemiştim. Şüphelendim ama sonra geri çevirdim. Where? Nereydi onun adı ya? Adını unuttum. Haritayı da açamıyorum. Ben Fox'a veremeyeceğim. Orada Z gitti, Z. Evet. Ne yazsam? Tamam. Direkt Sos. Diyeyim. Onlar anlar. Şöyle hem de %100 diyeyim. Bayağı iyi anlasınlar. Bir şey anlamadım. Bana verdiler. Ben imposter değilim arkadaşlar. Versinler. Atıldım ama olsun. Arkadaşlar. Şimdi Z'yi izliyorum. Bakalım Z mi? Tek de yapardım bunu normalde. Arkadaşım da Z'yi izliyor. Ölen arkadaşım. Onu da Z öldür. Onu Z öldürmüş galiba. Ben oyundan atıldım. Onu Z öldürmüş galiba.
Bakın boş boş dolaşıyor. Hiçbir şey yapmıyor.
Ben bunları bitirdim.
Bu burada hala. Ben onun peşini bırakacağım.
Görevimi yapayım ben.
İyi bekleyeyim. Paisley değil mi acaba? Kafalar karıştı. Paisley'i kim öldürdü? Zey mi? Kanıtlayamadım. Göremedim. <gasps> Arkadaşlar gerçekten de Z'ymiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, mutlu kalmayı ve mutlu oyuncak yuvamdan ayrılmayı unutmayın. Hoşçakalın.